Ebegümeci nedir?
Faydaları ve zararları. İnsan ile doğa aslına iç içe yaratılmıştır. Ama insanoğlu zamanla doğadan uzaklaşmış ve doğal ünler yerine, hazır gıdalara yönelmiştir. Fakat bu durum insan sağlığına olumsuz bir şekilde yansımıştır. Günümüzde kronik rahatsızlıkların aratası ve çeşitli salgın hastalıkların yayılması ile birlikte, tekrar doğanın mucizevi bitkilerine olan ilgi artmaya başlamıştır.
Özellikle yeşil
Yapraklı bitkilerde antioksidan bol bulunduğu için daha sağlıklı bir vücut yapısına kavuşmak için yabani otlara olan ilgi artmıştır.
Ebegümeci ise bu doğal bitkilerden
Biridir. Dışarıda kendiliğinden yetiştiği için üzerinde genetik oynaması ve zirai ilaçlar kullanılmaz. Bu da bitkinin daha faydalı olduğu anlamına gelir. Bu nedenle vücudunuzda oluşan bazı hastalıklar için ve size gelebilecek her türlü hastalıklar için ebegümecini tüketmeniz tavsiye edilir.
Ebegümeci,
Guatr tedavisinde etkilidir. Pek çok kişinin sorunlarından biri de tiroid rahatsızlığıdır. Tiroid büyümesi, ilerleyen dönemlerde guatr hastalığına iyi geldiği bilinmektedir. Bazı guatr hastalıkları ameliyat edilse de tekrar ortaya çıkabiliyor. Bu durum karşısında da ebegümeci çayından faydalanmak gerekir. Uzmanlar yaptıkları klinik araştırmalar sonucunda ebegümecinin guatr tedavisindeki etkilerini gözlemlemiştir. Saçları ve yaprakları taze olarak toplandıktan sonra çayı yapılarak içilmelidir.
Ebegümeci,
Bademcik enfeksiyonlarına iyi gelir. Bazı kişilerde sürekli olarak bademcik enfeksiyonları görülmektedir. Kronik bademcik sorunu yaşayan kişiler mutlaka ebegümecinden faydalanmaları gerekir.
Ebegümeci ile
Doğal bir gargara hazırlayıp, enfeksiyonların kurumasını sağlayabilirsiniz. Daha önceden kaynatılıp, soğumuş olan suyun içinde birkaç dakika kaynatılıp içilmesi tavsiye edilir. Bademcik enfeksiyonları için günde 3 kez boğazınıza gargara yapabilirsiniz.
Eğer enfeksiyon
Derecesi fazla ise gün içinde 5 veya 6 kez gargara yapabilirsiniz.
Ebegümeci,
Harika bir antioksidan kaynağıdır. Gerek
ebegümeci çayı gerekse,
taze olarak tüketilmesi vücutta biriken zehirli maddelerin atılmasını sağlar.
Ödem ve
Toksinlerin dışarıya atılmasına yardımcı olur. Bu nedenle yaz ve bahar aylarında ebegümeci yemeği tüketebilirsiniz. Sonbahar aylarında ve kış aylarında bitki çayı olarak tüketilebilir.
Ebegümeci,
Bol miktarda C vitamini içerir.
Bilindiği üzere C vitamini hem vücut
bağışıklığını güçlendirir hem de mevsim geçişlerinde yaşanan hastalıkların önüne geçer.
Vücudunuzun
C vitamini eksikliği için bolca ebegümeci tüketilmesi tavsiye edilmektedir.
Ebegümeci,
Bronşit gibi solunum yolu rahatsızlıklarına iyi gelir.
Ebegümeci bademcik
ve guatr hastalıklarına iyi gelirken bronşit, astım, grip ve nefes darlığı gibi hastalıklara da iyi gelir.
Yani akciğer sorunu yaşayan herkes gönül rahatlığı ile bu bitkinin şifasından faydalanabilir. Öte yandan göğüs hırıltıları, balgam ve göğüs sertlikleri için kullanılmaktadır.
Kolay balgam
Atmaya fayda sağlarken, göğüs yumuşatmaya da yardımcı olur.
Buna ek olarak
Burun akıntısı gibi sorunların da ortadan kalkmasına yardımcı olur.
Ebegümeci,
Ateşli hastalıklarda kullanılacak iyi bir bitkidir.
Ebegümeci,
Ateşli hastalıklarda ateş düşürmeye fayda sağlar. Bu nedenle ateşi yükselen kişiler, ebegümeci çayı içebilir.
Ve buna ek olarak ebegümeci yemekleri de Ebegümeci,
tüketilebilir. Çeşitli açık yaralara iyi gelir.
Ebegümecinin bilinen
bir diğer faydası ise açık yaralara iyi geldiğidir.
Ebegümeci kürü ile
açık yaralarınızın daha kısa sürede iyileşmesine katkı sağlayabilirsiniz. Düşme, çarpma veya morluk gibi durumlarda mutlaka ebegümeci kürü kullanılmalıdır.
Yine
deri zedelenmeleri ve ezilmelerinde de iyileşme sürecinin minimuma inmesini sağlar.
Ebegümeci,
diş eti hastalıklarına iyi gelir.
Ebegümecinin içinde
malvin adında bir bileşen vardır.
Bu bileşen
sayesinde diş etlerinde, ağız içinde ve diş üzerinde oluşabilecek her türlü iltihaplanmaların önüne geçer. Diş eti iltihapları için ağız içine ebegümeci ile gargara yapabilirsiniz. Dişlerin daha sağlıklı olmasına katkı sağlarken, diş taşlarına da iyi gelmektedir.
Ebegümeci,
çıban gibi rahatsızlıklara iyi gelir.
İltihap ve enfeksiyon
giderme özelliği sayesinde vücutta çıkabilecek çıban gibi zararlı durumların tedavi edilmesinde fayda sağlar.
Buna ek olarak
iltihaplı sivilceler için de iyi bir bitkidir. Çıban çıkan bölgeye haşladığınız ebegümecini lapa şeklinde uygulayabilirsiniz.
Ebegümeci,
öksürüğün kesilmesine yardımcı olur. Kış mevsiminde yaşanan öksürükler için ebegümeci kullanılmalıdır.
Hem kuru
öksürükler hem de balgamlı öksürükler için ebegümeci çayı içebilirsiniz.
Ebegümeci,
göz hastalıklarına iyi gelir.
Eğer gözlerinizde iltihap ve
çapaklanma gibi sorunlar yaşıyorsanız, ebegümeci bitkisini haşladıktan sonra ılık bir şekilde gözlerinize pansuman yapabilirsiniz. Başta göz kurulukları ve diğer göz hastalıkları için bu uygulamayı yapabilirsiniz.
Ebegümeci,
cildin yatışmasına ve daha duru bir görünüme kavuşmasına yardımcı olur. Cildi rahatlatma etkisi ile cilt bakımlarını yapar. Gergin ve çok fazla yorgun bir cilt yapısına sahipseniz ve cilt gerginliklerini ortadan kaldırmak istiyorsanız, ebegümeci ile bakım yapabilirsiniz.
Ebegümeci Ebegümeci ilkbahar aylarında
nasıl tüketilir? ve yaz aylarında taze olarak tüketilebilir. Bununla beraber daha pek çok şekilde kullanım imkanına sahiptir.
Ebegümeci yemeği, bu bitkinin
yemeğini yaparak tüketebilirsiniz. Tıpkı ıspanak yemeği gibi yaparak tüketebilirsiniz. Lapa olarak kullanımı, cilt şişkinlikleri, göz hastalıkları ve cilt yaraları için ebegümecini haşlayıp, lapa şeklinde vücudunuzda kullanabilirsiniz.
Vücudunuz
Vücudunuzdaki sorunlu bölgelere ebegümeci uygulayabilirsiniz.
Bitki çayı
Olarak, ebegümeci hem taze hem de kuru olarak kullanılmaktadır. İltihap ve enfeksiyon gibi durumlarda taze çayı yapılması tavsiye edilirken, mevsimsel hastalıklarda kurusu çay olarak tüketilmelidir.
Ebegümecinin Ebegümecinin faydaları kadar
Zararları nelerdir? Zararları da mevcuttur.
Özellikle
Hamileler, bu bitkiyi tüketirken daha dikkatli olmalıdır.
İşte ebegümecinin
Zararları. Depresyon ilacı kullanan kişiler için uygun bir bitki değildir. Çünkü ilaçlarla etkileşime geçebilir. Diğer kronik hastalıkları için ilaç kullanımı yapan kişilere de düzenli bir şekilde ebegümeci kullanılması tavsiye edilmez.
Ebegümeci hamileler için hiç önerilmez.
Çünkü hamilelikte kanamayı artıran bir özelliği vardır.
Özellikle
Düşük riski olan kişilerin mutlaka ebegümecinden ve ebegümeci çayından uzak durması önerilir. Doğuma az bir süre kalan anne adaylarının da ebegümeci bitkisinden ve çayından uzak durması gerekir. Çünkü erken doğum gibi durumlara sebebiyet verdiği kanıtlanmıştır.
Ebegümeci nedir?
Ülkemizin hemen her yöresinde yetişen ebegümeci farklı isimlerle adlandırılmaktadır. Bunlardan birkaçı ise develagır, kazan karası veya iblik isimleriyle adlandırılmaktadır. Küçük yuvarlak şekillerde yaprakları ve mor renginde çiçekleri mevcuttur. Bazı cinslerinde ise çiçeklerin rengi beyaz olarak görülebilir. Daha çok ilkbaharda yeşeren ve daha taze olan ebegümeci, sulu ve bol yağış alan bölgelerde yetişmeyi sever. Dünya üzerinde yaklaşık olarak 1500 çeşit ebegümeci mevcuttur. Ama yapılan araştırmalar mor renkli çiçek açan ve büyük yapraklara sahip olan çeşidinin daha fazla faydalı olduğu görülmüştür. Bu nedenle büyük yapraklı ve mor çiçekli olan ebegümeci kullanılması tavsiye edilmektedir. Taze olarak kullanabileceğiniz gibi kurusunda da faydalanabilirsiniz. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.